Fatih Er, Türkiye dediğiniz gibi en pahalı benzin tüketiminde ikinci sırada. Son yapılan benzin fiyatına artışla birlikte de benzin litresi beş liraya çıktı. İşte bu arkamda gördüğünüz araç ise bu soruna adeta meydan okuyor. Türkiye'nin ilk yerli elektrikli aracı. Yanımda bir konuğum var. Ar-Ge Müdürü Özer Arslan Bey var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Ee, peki aracın özellikleri neler olacak? İlk yerli elektrikli araç diyoruz ama tamamen yerli üretim mi olacak?
Şu anda bu gördüğünüz aracın efendim elektrik motoru hariç diğer kısımların hepsi Türkiye'den tedarik edilmiştir. Tasarım bize aittir. E, otomotiv parçalarının tamamı Türkiye'de zaten halihazırda mevcut olan, güçlü olan otomotiv yan sanayi firmalarının ürünleri kullanarak geliştirilmiştir. Tasarım bize ait olmaktadır. Bu araç tamamen yüzde yüz elektriklidir. E, sarfiyatı yüz kilometrede iki lira gibi çok sembolik, çok düşük bir rakamdır. Bu araçla şehir içinde yüz otuz ile yüz elli kilometre arasında menzile sahipsiniz.
Evet, sizin bir sloganınız var. İstanbul-Ankara arası kaç lira olacak? Hemen onu alalım sizden.
Şimdi yani İstanbul Ankara'ya beş yüz kilometre dersek on liraya gidebileceksiniz. Ancak bu sloganımızın ardında şunu da söylüyoruz. Ee, şehirler arası yollarda hızlı şarj istasyonlarının yaygınlaşması lazım ülkemizde. Amerika'da on beş dakikada şarj eden istasyonlar yoğun bir şekilde kurulmuş durumda. Bizim gibi e, elektrikli araç üreten veya ithal eden firmaların Türkiye'de bu araçları yaygınlaştırması sonucu eminiz ki bu istasyonlarda kurulacaktır. Böylece şehirler arası ulaşım da kolaylaşmış hale gelecektir. Bu araç şu anki haliyle şehir içi ulaşımında çok rahat kullanabilmektedir. E, ticaret yapan kişiler tarafından veyahut da e, şehir içi aracını kullanmak isteyen vatandaşlarımız tarafından çok rahat ekonomik olarak kullanabilecek durumdadır.
Peki o zaman hep birlikte bir test sürüşü yapalım. Türkiye'nin ilk yerli otomotiviyle birlikte o zaman biz de hep birlikte bir test sürüşü yapalım. Bakalım gerçekten e, hangi donanımlara sahip ve nasıl gidiyor. Ee, hemen sizden şunları da merak ediyorum. Şimdi tabii ki bu donanımlar henüz sağlanamadı. Her yerde değil ama evdeki prizlerle de bu şarj edilebiliyor mu? Nasıl çözülecek?
E, biz aracın içine koyduğumuz şarj cihazıyla herhangi bir prize, buzdolabınızı veya bilgisayarınızı bağladığınız herhangi bir prize bağladığınız zaman şarj edebiliyorsunuz. Aynı zamanda opsiyonel olarak hızlı şarj cihazı da verebiliyoruz. Esas e, birkaç yıl içerisinde zaten sokaklarda birçok şarj istasyonu olacak. Bizler evimizde uyurken arabamızda ucuz elektrik e, fiyatıyla, geceliğin tarifesiyle zaten şarj oluyor olacak. Sabahleyin geldiğimizde aracımız günlük kullanıma hazır olacak.
Peki devletin bir desteği var elektrikli araçlar konusunda. Bu destek projesine siz de başvurdunuz mu?
Şimdi öncelikle e, devletin iki sene önce çıkarttığı bir yasayla Ö T V ucuzlatıldı, yüzde üçe getirildi. Bu çok ciddi bir oranda avantaj sağlıyor elektrikli araç kullanıcılarına. Bu teşviğin yanı sıra devletimiz Türkiye'de milli elektrikli aracın üretilmesini çok istiyor. TÜBİTAK da bu konuda bir e, çağrı yayınladı. Çağrıya bizim gibi başka firmalar da dosya hazırladı. Biz de altı yıldan beri gelen otomotiv sektöründeki tecrübemiz kapsamında bu çağrıya başvurduk. Elektrikli araç teşviği almak için talepte bulunduk. E, teşviksiz araçlarımızı bu hale getirdik ama teşviği de alırsak sanırım çok daha farklı ve tek Türkiye'nin değil dünyanın elektrikli araç markasının doğacağına biz buradan inanıyoruz.
Evet. Ben aslında izleyicilerimize motoru da göstermek istiyorum ama bu teknik açıdan sanırım mümkün değil. Motorumuz daha aşağı bir kısımda.
Evet, motor kapalı, aşağıda gözükmüyor şu anda. Şöyle söyleyeyim, motorda e, yeni nesil bir motor kullandık ve bu motoru yerleştirmeye çalışıyoruz. Şu anda Amerika'dan ithal etmiş olsak bile Türkiye'de bunun yerleştirme çalışmaya devam ediyoruz. Motor çok küçük, yani on beş kilogramın altında bir motor. Bu gördüğünüz arabayı yüz yirmi kilometre saat hıza kadar çıkartabiliyor. Yeni nesil bir motor. Böylece de işte dediğim o yüz kilometrede iki lira gibi bir e, sarfiyat avantajına sahip olabiliyoruz. Diğer
Peki o zaman arabanın dışına çıkalım yine hep birlikte. Ee, hemen şunları da öğrenmek istiyorum. Ne zaman e, hizmete girecek, ne zaman biz yollarda görebileceğiz bu aracımızı? Elbette bu pilot bir uygulama, ne zaman göreceğiz yollarda, ne kadar olacak fiyatı?
Şimdi öncelikle bu aracımız şu anda Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın e, yayınladığı bir yönetmelikte yer alan tip onay testlerine girmek zorunda ve bu testlerin e, sürecindeyiz biz şu anda. Bu testleri bu yıl içerisinde tamamladıktan sonra aracın sertifikası alınacak, ruhsatı çıkacak ve satılabilir hale gelecek. Paralel olarak da Ankara'da bir fabrikamız e, kurulma aşamasında robota dayalı gerçekten yüksek teknoloji bir tesisimiz olacak. Bu tesiste iki bin on dört yılı başında araçlarımızı üretmeye ve Türk halkının kullanımına öncelikle sunmayı düşünüyoruz. Hedef fiyatımız da gerçekten e, e, güzel ekonomik fiyatla çıkacak. otuz bin lira civarında bir fiyatla satışa çıkmayı düşünüyoruz. Bu e, aracın da elektrikli olmasından dolayı bu fiyat çok hızlı bir şekilde kendini amorti edebilecektir. Çünkü düşünsenize, günde yüz elli kilometre yapıyorsunuz, şehir içinde ticaretle uğraşıyorsunuz, üç lira sarfiyatınız var sadece. Muazzam.
Bu benzin fiyatları da arttığı gibi aslında e, bu sıkıntılara da neredeyse dediğiniz gibi bu yaraya, yaraya merhem olacak. Hemen ben izleyicilerimize de göstermek istiyorum. İşte burada e, elektrik.
Oradan şarj edebiliyoruz. Herhangi bir prize dediğim gibi bağlayabiliyoruz. Ama e, onun haricinde de E, hızlı şarj imkanımız var. E, gördüğünüz bu araçtaki en önemli özellik Türkiye'nin yan sanayini kullandık. Az önce belirtmiştim. Türkiye'de zaten güçlü bir otomotiv yan sanayi var, dev bir sanayi var ve bu otomotiv yan sanayinin ürettiği tüm parçalar bu araba üzerinde var.
O zaman O zaman çok teşekkür ediyoruz yayınımıza konuk olduğunuz için.
Tasarım bize ait olmak şart. Bizler teşekkür ederiz. Çok
Fatih Er iki bin on dört yılında yerli ilk yerli otomotiv elektrikli araç yollarda olacak diyelim. Biz de bu sürücü adaylarına, sürücülere bu müjdemizi verelim. Sözü de size bırakalım.